Hakan. Bak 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 nereye gidiyor İsmail?
Kıracak.
Kapıya gidiyor, kapıya vurup vurup duruyor ki kapı açılsın diye. Bir de arkaya gidiyor. Arkada da buhar makinesi var.
Bir yer onu dökmüştü. İyice her yer su olmuştu.
Buhar makinesini devirmiş. Buhar makinesi devirince de her yer soğumuş. Buhar makinemiz yerdeydi. Ne yapalım? Günü seven dikenine katlanır. Hakan'ı seviyorsak bazı yaramazlıklarına da katlanıyoruz değil mi anneciğim? Katlanmak demiyorum. Ben Hakan'ımın yaramazlıklarını da çok ama çok seviyorum. Allah sağlık versin. Yaramazlık yapsın. Hiç önemli değil benim için. Yeter ki sağlıklı olsun evlatlarımız değil mi anneciğim?
Bir ara PlayStation'ın kablosuna iyice asılıyor. Hani şarj aleti var ya.
Abisinin PlayStation'ına taktı. Onun kumandalarına taktı. Sürekli olarak gözü onda. Hemen onları yakaladığı anda götürüyor. Hiç acıma yok, affetme yok.
Biz de onun arkasına koyduk onu, artık alamıyor onu.
Evet ama İsmail ne güzel gözüküyorsun annem sen bugün böyle bir beyaz akbak. Beyaz kuzum dediğim kadar varsın yani.
Ne bak o. Alayım mı?
Yok alamazsın sen onu. Dur bakayım ben ona göster. Hakan, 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 Hakan.
Hiç bakmıyor, oyuncakta göz. Bak bak bak. Bak.
Evet. Günaydın demiş miydik? Demedik değil mi?
Günaydın.
Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. İnanılmaz derecede bir soğuk hava var. Ayaz var, ayaz. Bildiğiniz ayaz var değil mi anneciğim?
Ayaz.
Aşırı derecede soğuk var. Ve hava kapalı, yağmur hayadı, hayacak gibi.
Ben sofra bezini koyarken öyle bir üşüdüm ki.
Üşüdün mü?
Hı hı.
O yüzden odamızdan hiç çıkmıyoruz.
Fazla ayaz var.
Üzerimizdeki sabahlı da hiç çıkarmıyorum. Ben sürekli olarak içeri dışarı yaptığım için mecburen üşüyorum yani ister istemez.
Din din din.
O yüzden de sabahları çıkarmıyoruz.
Ablam da geldi.
Rapunzel geldi. Rapunzel saçları uzun olandır. Senin saçların kıvırcık olduğu için topluyor. Aslında dümdüz olsa uzun saçlarım var. Bayağı uzun saçlarım var. Korkuteli'ne kar yağıyormuş. Korkuteli'ne.
Korkuteli'ne gidelim. Kalkın Korkuteli'ne gidiyoruz.
Hadi hep beraber Korkuteli'ne. Korkuteli'ne kar yağıyor. Soğuğu tamamen buraya geldi.
Çünkü
Nasıl soğuk var ama Feyza.
Sen nereden biliyorsun Korkuteli'ne yağdığını?
Benim WhatsApp, liseden WhatsApp arkadaşlar. Lisede.
Liseden arkadaşları WhatsApp'ta ekle.
Evet grubumuz var. Anlatamadım. <laughs> Feyza sen söyler misin? Bizim bir grubumuz var liseden arkadaşlarım.
Lise grubu.
Evet lise grubumuz. Orada Korkuteli'nde yaşayan bir arkadaşım var. O yazmış. Korkuteli'nde kar yağmaya başladı dedi. Fotoğraf falan attı. İnşallah tutar dedi. Bazı arkadaşlar da yazıyor ki siz orada keyfini sürüyorsunuz. Biz burada cefasını çekiyoruz. Burası oldu buz gibi dedi. Ayazı aşağıya indi. Bildiğin inanılmaz bir ayaz var yani.
her yere kar yağıyor. Antalya kar yağmadığı için bütün soğuk buraya vuruyor.
Kim bilir belki Saklıkent'te de kar yağıyordu.
Yağıyor ya.
Baya baya yağıyordur.
He, söyle.
Benim kızıma bak.
Söyle ne diyeceksin Hakan?
Feyza sana bir soru. Kaç yaşında gösteriyorum?
34-35 falan.
Bazı arkadaşlar yazmışlar 50 yaşında gösteriyorsun diye.
Bakış açısı.
Ne yaşısı?
Bakış açısı.
Evet gerçekten ya 50 yaşının üstünde gösteriyorsun diye yazanlar bile var. Maşallah 50 yaşında da gösteriyorsam artık hiçbir şey demiyorum. Hadi normal yaşımı söyle.
Annem 50 yaşında gösteriyorsa ben de 35 falanım herhalde.
Yok canım sen de o kadar acımasız olma.
Anne.
Nasıl bakıyor Feyza sana ya? Ay ablasını o kadar çok seviyor ki onun gözünün içine bakıyor. Bak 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 ablaya bak.
Oh.
Uy.
Kara kuzu ya.
Anne.
Söyle anne.
Benim bir tane okuldan bir tane biri var. Beni 11 yaşında sanıyor. Öyle gözüküyorsun diyor.
11.
Evet.
İsmail 11 yaşında gözüküyor. Hiç inanma.
Öyle diyor.
7, 8.
9 ama 11 gözüküyor.
9 ama 11. Allah'ım saçlar kısalınca yüzün açıldı. Ne kadar güzel. Bak suratı daha bir beyaz gözüküyor şu anda gözüme nedense. Yakışıklı oğlum.
Bak.
Bu da benim kara kuzum.
Bak ya.
Bak bak ablasıyla oyun oynuyor.
Televizyona uçacak.
Yırtıcı alıyor. Yırtıcı alıyor.
Nereye gidecekse? Feyza'yla bugün yemek yapacağız. Feyza ıspanak değil ya. Karnabahar graten yapalım diyor.
Evet.
Çünkü karnabahar graten çok seviyor. Ben de farklı bir yemek yapalım diyorum ama.
Gigi Hadid makarnası da yapalım.
Ne makarnası?
Gigi Hadid.
Ona bir şey o nasıl bir şey?
Salçalı, kremalı, kaşarlı.
Gigi Hadid kremi.
Makarnası.
Gigi Hadid bu şey olan mı? Manken olan mı?
Evet.
Ne özelliği var peki o makarnanın? Kilo mu aldırmıyor yoksa? Ya kilo aldırmayacak desem kaşar var, krema var, makarna.
Hayır. Salça, kaşar, krema işte.
Ay.
Bilmiyorum, öyle diyorlar.
Tamam ondan yapalım.
Olur.
Karnabahar graten de mi yapacağız?
Evet. Gidiyordu çocuk.
Karnabahar graten de yapacağız. Gigi Hadid makarnası. Hadid miydi?
Hadi.
Evet, Gigi Hadid makarnası da yapacakmışız. İsmail hangisi sana uyar?
Ticaret.
Gerisi uymaz İsmail'e. İsmail karnabahar yemesin.
Bak.
Hop!
Gidiyordu.
<laughs>
Tut.
Ne yapıyorsun sen ona?
Bak şimdi. Bak duruyor kendisi ayakta.
Oo.
Hop!
Uçuyordu.
Feyza'cığım.
Gitti çocuk. Hop kamera gidiyor İsmail abi.
Tutmuyor ki. Tutuyor mu orayı?
<laughs>
Ama şu an aşağıda şurayı tutuyor sadece.
Aa, gidebilir bak kendisi.
Tamam.
Eğsene be. Şey yürüme arkadaşı yapsana.
Daha gidemez Feyza, o kadar daha şey yok.
Hayır, tutunsun ayakta durur. Burası çok aşağı.
Tutunsa şurasını da tutar. Dur bir.
Orası.
Aa, anne yürüyebilir.
Hadi yap be. Tut. Heh. Bak tuttu.
Gel bana. Gel bana. Gel bana.
Ama bak, burayı tutmuyor ki.
Feyza emeklemeden çocuğu yürütmeye çalışacaksın herhalde ya.
<laughs> Evet, yürür böyle.
Yürüteçle yürüyor.
Ama yürüteçte dengesini kendi sağlamıyor. Direkt oturabiliyor o anda korkusuz bir şekilde.
Gel, gel.
Düşmeyeceğini bilerekten ama burada düşme riski çok yüksek.
Oo, Hakan. Yok, düşmezsin.
Böyle yürü. Yürü
<laughs>
Bak.
bakalım. Diğer ayağını bunu da çıkaralım.
Patiğin teki nerede?
Şurada. Bunu da çıkartalım. Böyle yürüyemez ki.
Gel gel.
Yürüyor işte.
Bana bak. Yürüyor İsmail. Niye yürümesin?
Öyle değil. Normal kendisinin dengesini sağlıyor. <laughs>
Feyza ödümü kopardı lütfen.
Anne. Düşünsene dengesini böyle sallıyor bu 7. aydan direkt böyle yürümeye başlıyor. Böyle böyle. <laughs>
İsmail kaç aylıkken yürüyordu?
9.
Ben?
Oo.
Sen yaşını geçtiydin.
Oha. Kafam o kadar büyümüş, büyükmüş, kafamı kaldıramıyormuş.
Yo hayır, senin kafan büyük değildi.
Ama Hakan sen de 9.
Senin kafan ilk doğduğunda biraz büyük gibi gözüküyordu.
Ben 9 ayda.
Ondan sonra normale döndü büyüdükçe. Ama sen yaşını doldurdun yürürken de İsmail çok erken yürüdü.
Hakan.
Yaşına girmeden bayağı önce yürüdü.
Bu da erken yürüyecek herhalde.
Hakan.
Yo hayır, bu da senin gibi geç yürüyecek gibime geliyor. Daha emeklemeye bile niyeti yok baksana.
İsmail emekleyip de mi yürüdü?
Evet, emekledi İsmail.
Niye hala emekleyemiyor? Ne kadar beceriksiz bir bebeksin sen ya.
Emeklemek istemiyor ki. Öyle deme kardeşine.
Herhalde 2 yaşında yürümeye başlayacak. 2 yaşında.
Oo. Oo, annem.
Neyse en azından oturabiliyor.
Allah'ım karım. Ay seni çok seviyorum ben. Evet arkadaşlar, bir yandan makarnamızı haşlıyoruz. Diğer yandan da karnabaharlarımızı akşama Gigi Hadid makarnası ve karnabahar graten yapacağız Feyza ile beraber. Feyza şu anda kaşarları rendelemekle meşgul. Getir kaşarlarımızı da. Makarnanın sosu için bir adet soğanımızı ince ince doğradık. Biraz altını açalım. Baharat olarak ne koyacaksın?
Karabiber, kekik.
Kimyon.
Bilmiyorum. Güzel olur mu? Salça ve kremayla. Sen daha iyi bilirsin.
Ya kimyon her şeye yakışıyor.
Tamam, kimyonu da çıkaralım. Kimyon. Pul biber.
Pul biber çok az koyalım. İsmail yiyecek ya o yüzden. Baharatları siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz.
Karabiber de çıkarayım mı?
Yok.
Tamam.
Baharatlar tamamen herhalde size kalmış. Ben de ilk defa Feyza'dan duydum. Feyza istediği için yapıyorum.
Ve çok güzel oluyor.
Ve çok güzel oluyormuş. Sen yaptın mı daha önceden?
Yok.
<laughs> Yapmadıysan nereden biliyorsun daha çok güzel olduğunu?
Herkes güzel olduğunu söylüyor. O kadar insanın vardır bir bildiği.
Tabii canım, orası da öyle zaten.
Salça ve kremamız da burada.
Kremamızın ağzını açar mısın sen bana bakalım.
Açayım.
Ha pardon. Salça ne kadar koyalım? Sana soruyorum ben.
Bir tat yemek kaşığı.
Bu ev salçası olduğu için bir tatlı kaşığı yeter buna. Bu normal salçalara göre biraz daha yoğun. Kavurduğumuz soğanlarımızın içine salçamızı da ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz.
Örnek anne ne istesek yapıyor.
Evet, Feyza internetten buluyor bazı şeyleri. Az önce de şey söyledi bana.
Yağsız tavuk.
Yağsız tavuk ve bir de tavuk dünyasının kekikli mi demişti ama biz kekikli mi daha önceden yapmıştık.
Bana da yap.
Sana da yapacağım. Bir de senin istediğin şey vardı ya, o köfteyi de yaptık biz, tavuk köftesini. Videosunu atmıştın bana. Köydeyken bana videosunu yaptı. Antalya'ya geldiğinde bunu mutlaka yapalım demişti. Biz onu yine yaptıydık.
Annem ben burada yokken yapmış.
Evet yaptım ama gerçekten çok güzel olmuştu tavuk köfteleri. Bayıldım ben. Tamam. Baharatlarımızdan ekleyelim. Tuz. Kimyon da az bir şey. Tuzdan biraz daha ekleyeyim ben. Az geldi. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Baharatla, pardon söyle.
Biz diyetteyiz.
Valla ben diyetteyim, ben yemeyeceğim. Hadi hatta Cici Hadid deyince ben herhalde böyle ne diyeyim ben, kalorisi düşük bir makarna diye bekledim ama işin içine krema da girince, kaşar da girince ben hiç kalorisi düşük olacağını zannetmiyorum.
Aslında öyle değilmiş.
Oradan bana büyük servis kaşığını verebilir misin? Heh. Baharatlarımızı da ekledik. Şimdi içine ben makarna suyumuzdan ekleyeceğim birazcık. Öyle yazıyordu çünkü. Makarnamızın suyu da kalmamış hiç.
Sosun içine makarna.
Bir şey olmaz. Makarnamızın altını kapatır mısın teyze?
Bakayım.
Biraz makarna suyu da ekledik. Arkasından da kremamızı da ekliyoruz ve sosumuz hazır. Biraz daha karıştıracağım ben ateşte. Tamam mı?
Evet.
Ama sosu çok güzel gözüküyor. Kokusu falan harika. Borcam aldığımız makarnamız üzerine sosumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Ama kaşarımızı da ekleyelim. Kaşarla beraber karıştır istersen. Kaşar yanında. Getir ben ekleyeyim, sen karıştırmaya başla. Vallahi bayağı bol kalorili bir şey makarna oldu. Yeter mi? Ekleyeyim mi? Sen dur dediğinde durayım ben.
Yeter bence.
Yeter mi? Tamam.
Hemen tabağa mı alacağım?
Evet, bir tatmayacak mısın?
Çok sıcak ki.
Tatarsın herhalde. Yok canım, o kadar sıcak değil. İsmail makarna yiyeceğim dedi bir. Karnabahar grateni yemem ama makarna yerim dedi.
O çok güzel oldu.
Bir koy bakalım.
Bir tane
Koy bir tane daha.
Evet, hazır.
Buyurun. 15 dakikada hazır oldu. Çok fazla da sürmedi zaten.
Evet, hem de çok lezzetli. Evet, sıcak değilmiş.
Sıcak değil miymiş?
Evet, çok güzel.
Dur bir de ben tadayım. Ben çok fazla tatmayacağım. Bu kadar yiyeceğim. Fazla da yemeyeceğim ben.
Ben yiyeceğim.
Kremayla harika olmuş.
Evet.
Ay hakikaten ya tadı çok güzel olmuş var ya. Otursanız böyle iki tabak rahatlıkla yersiniz yani. Ondan sonra kilolar.
Verilir sonra.
Sen verirsin canım, sen takmana gerek yok. Sende bir sıkıntı yok yani. Sen boya da gidiyorsun yani. Feyza aşırı derecede şu anda kilosuna takmış bir durumda.
Evet, çok güzel olmuş.
Kaç kilosun söylemek ister misin?
Hayır.
<laughs> Ya söyle, bir şey yok. Senin boyun da uzuyor anneciğim. Sen büyüme çağındasın ki.
Hayır ya. Bir sır olarak kalırken ben mutluyum.
Bir sır kilolu değilsin sen. Sen tam şu anda uygunsun. Bir sıkıntı yok. Fazlan da yok, eksiğin de yok senin.
Tamam. Ben yine de vereceğim. Cici Halit makarnası yiyerek.
Tamam neyse, vermek istiyorsa versin. Karışmayacağım. Karışmayacağım yani hiçbir şekilde. Verme dedikçe inadına vereceğim diye uğraşıyor. Ne yaparsa yapsın artık. Keyfi bilir, ne diyeyim artık. Bir şey de söylenmiyor ki. Bu saatten sonra tutup da kulağından tutup da yiyeceksin diye de yiyeceksin de diyemiyorsun. Canı isterse yer artık. Yapacak bir şey yok. Karnabaharlarımızı haşladık arkadaşlar. Şimdi başamel sosumuzu hazırlıyoruz. Ben başamel sosunu normalde genelde göz kararı yapıyorum. Gel Feyza'cığım.
Evet.
Asıl ana yemek yapıyoruz şu anda.
Evet.
Az önceki yıldız yemeğimizi <laughs> yapıyoruz.
Yıldız.
Unumuzu güzelce kavuruyoruz. Sen başamel sosu yapılmasını biliyorsun değil mi?
Yani biraz.
Biraz. Öğretmemi ister misin?
Olur.
Gel sen yap. Unu iyice kavur. Feyza çok güzel un helvası yapar. Bayılırım Feyza'nın. Ama en son yaptığı un helvası.
Çiğ kalmıştı.
<laughs> Ya
Tam bir rezaletti.
rezaletti, sonra biz onu fırına attık. Yine kurtarmaya çalıştık.
Kurtarmaya çalıştık. Daha da kötü oldu.
Yine kurtarmadı. Feyza o gün biraz üşengeçlik yaptı. Unu tam kavurmadı.
Beyaz oldu.
Bembeyaz bir un helvası çıktı. Ama hakikaten un helvası gerçekten biraz zahmetli ya. Buyur. Feyza'yı konuşayım ama ben bir yandan da iyice kokusu çıksın onun. Ben karnabaharlarımızı getireyim.
Bir de helvayı yaparken böyle unu çok oluyor ya.
Yoruluyorsun.
Evet, kolum ağrıyor.
Ama yemesi de bir o kadar zevkli şimdi Feyza.
Evet.
Yalan yok. İrmik helvasından daha çok severim un helvasını. Fırınımızı açtım ben. Aa, fırını açmışım ama içindekileri çıkarmamışım. Hemen alayım. Bakar mısın?
Tamam. Kokusu çıktı mı? Biraz altını açayım. Hı.
Bir arada şey yapmıştın ya. Mantarlı makarna. Ondan yapsana. Mantar sos.
Evet, mantar soslu makarna yapmıştım. Harika olmuştu.
Evet. Üç.
Onu Kevser teyzenler geldiğinde yapmıştım. 3 paket makarna yapmıştım o gün.
Ve bitmişti.
Ve bitmişti yani.
Ama Kevser teyzelerle beraber Aynur teyze de vardı. Onun oğulları da vardı.
Evet, Aynur da geldi. O gün misafirimiz de boldu. Ama Allah'tan hepsi bereketiyle gelmiş ki makarnamız tam bitti. 3 paket makarna.
Tam yetti ama az da gelmedi.
Evet, az da gelmedi, fazla da gelmedi. Tam yetti. Güzel oldu ya. Yapalım bir gün mantar soslu makarna. Tamam, bakabilir miyim?
Bence tamam.
Tamam. Şimdi sütünü ekle. Ve hızlı bir şekilde karıştır ama. Topak topak olmasın. Karabiber de ekleyeyim. Biraz da süt ekleyebiliriz. Sütümüz az geldi.
Ama şey oldu.
Karıştırsan karıştır. Dediğim gibi ben beşamel sosu tamamen göz kararı yapıyorum. Benim herhangi bir ölçüm yok beşamel sosta.
Ama hep de çok güzel oluyor.
Göz kararı olduğu için. Ya el alışkanlığı olduğu için sürekli olarak yaptığımız için de
Bir de her tarif her tarife uymuyor. Unlu şeylerde böyle una göre değişiyor.
una göre değişiyor, kullandığım margarine, yağa göre değişiyor, hepsine göre değişiyor. Özellikle una göre çok değişiyor. Unun markasına göre gerçekten değişiyor. Gülcan teyzenin de hiç ölçüsü yoktur. O da her şeyi göz kararı yapıp çıkıyor. Onun da harika el lezzeti var. Biraz daha kavuralım. Sonra içine dökelim. Fırınımızı ben önceden 180 derecede açtım. Beşamel sosu iyice fırınlayacağız karnabaharla beraber. Son olarak da kaşarımızı döküp kaşarımızı da kızarttıktan sonra yemeğimiz hazırdır.
Evet. Şimdiden acıktım. Daha yeni makarna yedik.
Makarna yedi İsmail'le beraber ve hala acıktık diyor. Dök bakalım. Al bunu da karıştır. Tamam.
Biraz şöyle karıştır. Tam böyle değil. Yani aralı içine girse yeter. Öyle karıştırma.
Ben tam karıştırdım.
Yok, tam karıştırmana gerek yok. Aralardan içlerine girsin, o kadar yeter o zaten.
Oldu. Yeter o kadar.
Oldu oldu, sıkıntı yok. <laughs> Karnabaharlarımız da iyice kızardı. Kaşarını bol mu koyalım?
Evet.
Feyza kaşar çok seviyor. O yüzden bol kaşarlı. Kaşarımızı biraz kızarttıktan sonra yemeğimiz hazır arkadaşlar. Karnabahar gratenimiz. Kaşarlar çok güzel kızardı. Nar gibi oldu. Nasıl Feyza?
Çok güzel.
Tatmak ister misin?
Şu an hayır.
Niye?
Fokur diyor baksana.
<laughs> Çok sıcak değil mi?
Biraz soğusun öyle keserim bence.
Ay harika oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel görünüyor.
Nar gibi de kızardı yani. Ellerime kollarıma sağlık şimdiden. Feyza yine uyandı. Şimdi var ya bağıracak biliyor musun?
Bak bağırmıyor.
Bak bak ne yapacak bak.
Bak bağırmıyor.
Aha!
Kulağım çizdireceksin. Ablan suratını çizmiş sabah iki defa.
O zaman öperim.
Bak nasıl bakıyor. Hakan gel. Gel anneye. Gel anneye. Del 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 del. Gelecek mi?
Geleceğim mi bana?
Gel.
Ya.
Bana gelir bak.
Yok işte.
Bana gel, benim bana gelir, bana gelir. Hakan gel bana.
Şu an ne yapacağını şaşırdı. Daha ayılamadı.
Gel bana.
Dur daha kendine gelemedi. Biraz kendine gelsin o şekilde. Evet arkadaşlar, biz bugün Feyza ile beraber mutfakta <laughs> vakit geçirdik.
Evet.
Beraber yemek yaptık. Feyza'nın istediği makarnasını yaptık. Ablanın istediği makarna nasıldı makarnamız? Ablan yaptığımız.
Çok güzel.
Güzel miydi? Akşama ne yemek var?
Ellerine sağlık.
Hakan da çok beğenmiş bak.
Akşama
Alkış alkış
Ay
karnabahar graten
alkış.
karnabahar yemek istemiyorum.
var. Ama bak pişti mutfakta nar gibi kızardı.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu anneciğim. Niye öyle diyorsun?
Ben sevmem ki.
İsmail de aynı benim gibi sebzeleri çok fazla sevmiyor. Ama yine de yiyor değil mi annem?
<laughs>
Alkış mı yapıyorsun sen?
Alabilir miyim kucağıma?
Bir ver ver hadi ablası kucağına.
Düşürme çocuğu.
Dur dur.
Yok düşmez canım. Dediğimiz gibi Feyza'nın bu şekilde internetten bulup da istediği tarifler çok fazla oluyor.
Hoppa.
Biz de genelde evde yapıyoruz.
Bak yatacak, yatacak.
Eğer siz de bir şey isterseniz söyleyebilirsiniz. Yaparız.
<laughs> Eğer siz de istediğiniz bir tarif olursa isterseniz yaparız.
Aha.
Şimdi Feyza Nur şey istiyor. O yağsız tavuk muydu o?
Evet, yağsız çıtır tavuk.
Yağsız çıtır tavuk varmış. Yağsız çıtır tavuk yapacağız.
Ondan sonra o yokken yaptığımız tavuk dünyası kekiklimi yaparız.
Evet, o çok güzel.
Evet. Biz yapmıştık ya o yüzden.
Kusmadan.
Bir de mantarlı makarna istediydi. O şimdi internette bazen dolaşırken videoları görüyor. Bunu yapalım mı diyor, gösteriyor, onu yapıyoruz. Hem internetten Feyza'nın bulduğu tarifler çok böyle basit, yani yapılabilecek tarifler ve evde bulunan malzemelerden yapılan tarifler.
Gel bana.
O yüzden de kolay ve rahat oluyor hiç olmazsa.
Ekler pasta yapmıştık ya, ondan bir daha yapsak ya.
Ekler pastayı mı?
Evet.
Yapalım tamam. Gülcan teyzesine, Şebnem teyzesine yapmıştık ekler pasta.
Çok güzeldi.
Tamam yapalım. Biz geçen profiterol yaptıydık.
Evet, yine yapalım.
Profiterol de bayağı yaptıydık. O da çok güzel olduydu. Tamam yapalım. Ekler. Aslında nasıl yapalım biliyor musun? Bu sefer yuvarlak çevirmeyelim.
Nasıl?
Gel bana.
Nokta nokta sıkalım. Yani top top koyalım yan yana.
Daha çok kabarsın.
Daha çok kabarır ve bu sefer daha da güzel olur. Böyle yuvarlak çevirdiğimiz için tam kabarma yapmadı.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ama şey yaparsak, sıkma poşetiyle nokta nokta koyarsak o zaman daha da güzel olur.
Ah, bak yaptım.
Yani top top koyarsak daha güzel olur.
<laughs>
İsmail ama senin suratın tırnakları çizecek anneciğim. Canın yanacak.
Bana nasıl geliyor? Bak şöyle alsam herhalde böyle her yerimi çizer.
Geliyor da tırnaklarıyla çizecek.
Çizer tabii. Hakan.
Şu an ne yapacağını şaşırdım.
Beyazdan kırmızıya döner.
Bakayım burana. Bak kulağını kıpkırmızı yapmış, gördün mü? Çenen.
Sen hemen kızarıyorsun.
Evet hemen kızarıyorsun zaten. Çenenin altında bir şey var? Yok. Hadi videomuzu sonlandıralım mı?
Olur.
Kim sonlandırsın? Hadi Hakan sonlandırsın bugün.
Gel.
Kaldır bakalım bir.
İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Herkese
<laughs>
Hepinizi kocaman kocaman öpüyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.